Evet arkadaşlar, bugün şey yapıyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şimdi diyorum, bugün arkadaşlar Bulut'u kışkırtacağız, tamam mı? Bulut'un kışkırtma videosu çekiyoruz.
Merhaba.
Evet arkadaşlar Bulut. Şimdi sen gidebilir misin bir? Bir arkadaşlarla bir şey konuşuyoruz.
Evet.
Git lan.
Ya benim abi böyle.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim, gel.
Abi
Ben seni çağıracağım. Arkadaşlar bakacağız.
abi bakmıyor. Ben böyle bakıyorum.
Neyse biraz şöyle gidelim ya. Ya peşimden gelme. Oh. Ha.
Yine
Böyle.
abi bakıyor.
Böyle açalım. Hayır bakamazsın.
Abi bakıyor.
Şöyle bir.